Emeklilik sisteminde de yenilikler geliyor.
Buyurun.
Bunların detaylarına da bakalım şimdi. Maaş belirleme sisteminden işte emekli olma kriterlerine kadar yenilikler var. Onları da konuşalım.
Şimdi iki tane önemli belge meclise geldi. Birincisi 12. Kalkınma Planı ki 2024-2028 yılları arasını kapsıyor. Çok kapsamlı bir belge ve burada işte yol haritasını Türkiye'nin hem ekonomide hem sosyal hayatta hem başka alanlardaki yol haritasını ortaya koyuyor Kalkınma Planı. İkincisi de Cumhurbaşkanlığı 2024 programı yine meclise sunulacak. Bu iki belgede tabii çalışma hayatını ilgilendiren çok önemli maddeler var. Mesela şu senin söylediğin ilk iki madde çok insanı ilgilendiriyor. Bizim de beklediğimiz bir şeydi. Geçen hafta biraz giriş yapmıştık bu konuya. Bu 12. Kalkınma Planı'nda yer aldı. Hem maaş belirleme sistemi hem de emeklilik kriterlerinin yeniden belirlenmesi. Yani bu EYT meselesi yasalaştıktan sonra biliyorsun işte 4-5 milyon insan yaş şartı olmadan emekli olacak ki bunların yarısından fazlası zaten emekli oldular, maaşlarını, ikramiyelerini alıyorlar. Dolayısıyla burada bir sistem, yeniden sistemin ele alınması ihtiyacı doğdu diyordum ben burada zaten. Bunu da hükümet gördü zaten ve bunu yeniden ele alacak. Yani aslında yeni bir reforma ihtiyaç var sosyal güvenlik sisteminde. Bu da iki yönlü olarak ele alınacak. Bir, bu maaş bağlama sisteminin yeniden belirlenmesi ki burada çok da eleştiri oluyor. İşte aylık bağlama oranlarının düşmesiyle işte bundan sonra çalıştıkça, özellikle asgari ücretle çalıştıkça maaşın değişmemesi. Şimdi burada biliyorsun 3 ayrı hesaplama yapılıyor. İşte 2000 öncesini bir hesaplıyorlar. Aylık bağlama oranı yüksek ama güncelleme katsayısı düşük. Sonra aylık bağlama oranı düşüyor 2000 ile 2008 arasında ama bu kez işte enflasyon, büyüme hızı gibi güncellemeler devreye giriyor. 2008'den sonra tekrar aylık bağlama oranı biraz düşse de güncelleme rakamları, işte büyüme hızı, enflasyon, onların oranları artıyor gibi bir denge oluşturmaya çalışmış kanun koyucu ve bu üç hesaplama toplanıyor, emekli maaşı ortaya çıkıyor. Bugün EYT'lilerin maaşlarının tamamı böyle hesaplandı, 2000'den önce sigortalı oldukları için. Dolayısıyla bu bir karmaşık yapı. Yani oturup burada mesela bazen sana da çok soru geliyor işte maaşım kaç lira? Bunun hesaplanması büyük bir algoritmayı gerektiriyor. Bir program var, o programla hesaplanıyor. Kimi zaman hatalar oluyor vesaire. Ama bunun bir sadeleştirilmesi, bu aylık bağlama sisteminin yenilenmesi ihtiyacı var. Aslında sosyal güvenlik mevzuatının tamamının sadeleşmesinin ihtiyacı var. Yani Baktığın zaman işte Sosyal Güvenlik Kurumu'na gidiyorsun, soruyorsun memurlara. Onlar da mevzuattaki değişikliklerden çoğu zaman haberleri olmuyor. Yani o kadar hızlı mevzuat değişiyor ki bu işin profesyonelleri bile bunu takip etmekte zorlaşıyor. Dolayısıyla burada öyle gözüküyor ki bu sistemde bir değişiklik olacak. Yani bir reforma ihtiyacı olduğunu ben uzun zamandır zaten söylüyordum. Özellikle EYT'den sonra bazı dengelerin yeniden oturtulması lazım. İkincisi, hani maaş bağlama meselesi de şunu söyleyeyim. Bugün işte soru soruyorsun sen, çok gün değil çok kazançtan bahsediyorum ben.
Evet.
Burada da çok günün de maaşı arttırabileceği bir sistem gelecek. Onu söyleyebiliriz.
9.000 günüm var diyor, 10.000 günüm var diyor.
Evet, aynen.
İşte daha az alıyorum diyor.
Orada işte bir denge sağlanacak, öyle gözüküyor. 12. Kalkınma Planı'nda bu işaret edilmiş. İkincisi emekli olma kriterleri meselesi. Şimdi burada tabii özellikle EYT'li olamamış, yani 99'dan sonra sigortalı olmuş birçok arkadaşımız var. Bu arkadaşlarımız işte baktığın zaman aynı yaşta olmalarına rağmen önceki arkadaşları yaşsız olarak emekli oluyorlar. Onlar 60 yaşında erkekse, kadınsa 58 yaşında vesaire. Şimdi burada da emekli olma kriterleri açısından da bir yenilik gelecek. Ha, emekli yaşı düşer mi? Bence düşmez. Yani bu 60-58 zaten dünya standartlarının da altında, birçok ülkede 65, 67 bunlar tartışılıyor. Burada bir hani kolaylık, bir yenilik gelir mi? Onu göreceğiz önümüzdeki dönemde. Burada da emekli olma kriterleri yeniden belirlenmiş olacak. Bir reform daha bekliyorum. Şimdi o ilk iki madde önemliydi. İkinci söylediğim, yani Cumhurbaşkanlığı 2024 programında da iki önemli madde gördüm ben. Yani çok önemli konular var ama bizim programımızı biraz ilgilendiren birincisi bireysel emeklilik sisteminde üniversite öğrencilerine yönelik yeni bir modelin getirilecek olması ki bu önemli. Belki orada devlet katkısının artacağı bir model gelecek anladığım kadarıyla. Zaten önümüzdeki dönemde tamamlayıcı emeklilik sistemiyle birlikte bireysel emeklilik sistemi de daha öne çıkacak, daha devreye girecek bir sistem olacak. Burada üniversiteler için özel bir çalışma yapılıyor. Yine Ocak ayı yaklaşıyor. Orada da hem çalışanların hem de emeklilerin gelirleri artacak. Bu da Cumhurbaşkanlığı programında yer almış. İşte 1,5 milyar liraya yakın bir de pay ayrıldığını hatırlıyorum, rakam yanlış olmasın. Ama orada önemli bir artış olacak. Özellikle zaten enflasyon hedeflemelerine bakarsan %65'lik bir yıl sonu enflasyon beklentisi var.
Oradan da %38'e yakın bir 6 aylık enflasyon çıkıyor. Yine baktığın zaman memurlar ve memur emeklileri açısından toplu sözleşme artışı var %15'lik. Orada da %49'un üzerinde bir artış. İşte SSK Bağkur emeklilerine de verilecek refah payıyla yine %50 ve üzerinde emeklilere bir artış söz konusu olabilecek. Çalışanlar açısından da zaten önümüzdeki aydan itibaren biz asgari ücret meselesini konuşmaya başlayacağız. Aralık ayında da Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanacak ve 2024 için yeni asgari ücreti belirleyecek. Orada da yine enflasyonun etkili olacağını düşünüyorum.